milletin için onun cümcümünü doldurdum. En büyük bayramdır. Kutlu olsun. Sonunda büyük Türk milletinin bir tercih olarak bu kutlu güne kavuşmanın en derin sevinci ve heyecanı içindeyim. başlayın. O zaman da çok büyük işler yaptık. Bu işlerin en büyük emeli, Türkçe Hanımallığı ve yüksek Türk kültürü olan Türkiye Cumhuriyeti'dir. <laughs> Bu da ki muvaffakiyeti, Türk milletinin da onun değerli ordusunu değil de beraber olarak azın yapıyoruz. Fakat yaptıklar bizi da kahit veremeyiz. Çünkü daha çok ve daha büyük işler yapmak mecburiye lazım değil. Yurdumuzu dünyanın en mamur ve en medeni madenleri senin geçinden çıkaracağız. Milletim en geniş ve tarz ağaçlar ve kaynaklarına sahip kılacağız. Milli kültürümüzü doğasının medesinin üstüne çıkaracağız. Bunun için isken zaman ölçüsü geçmiş asırları gerçekten ki zihniyetine göre değil. Aslımızın şu an ve hareket ve kurumuna göre düşünülmeli. Geçen zamanın işbetler, daha çok çalışacağız, daha az zamanda daha büyük işler başaracağız. Bunda da muvaffak olacağımıza şüphem kaldı. Çünkü Türk milletinin karakteri yüksektir. Türk milleti çalışkandır. Şimdi, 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 Usta Şunu da ehliyle de tabağını ki. Yüksek bir insan olan Türk milletinin tarihi bir aslına şart sanatları sevmek ve ki milletin için yüksek karakterimiz, yorulmaz çalışkanlığımız, hıfri zekasımız, ilme bağlılığımız, güzel sanatlara sevgisini ve duygusunu ve her türlü vasıta ve tedbirlerle destekleyerek inkişaf ettirmek bir ülkümüzdür. milletine Top yaklaşık bu yıl tüm onu bütün meselelere hak huzurun temin edenler kendine düşen en basiti yapmaktan vazgeçilmezdir. Büyük Türk milleti 15 yıldan beri mafakıyet eden çok sözlerini işittik. bak yarım ki sözlerinin hiçlerinde milletinin hakkındaki itimadını sarsacak bir sizde olamadım uğramadım. Bugün aynı inan ve tatlisiyetle söylüyorum ki Türkiye tam bir bütünlükle olan Türk milletinin Büyük millet olduğunu

mükemmel bir güneş gibi doğacaktır. Türk milleti, ebediyete, o her son seneden, bu büyük millet bayramını daha büyük şereflerle, saadetlerle, şunu kutlamanı Ne mutlu, ne mutlu,